Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah e, sizlerle birkaç ayet-i kerime paylaşacağım. Efendimizle alakalı sallallahu aleyhi ve sellem ile ve bizi de ilgilendiren bir husus ümmeti Muhammed olarak. Şöyle ki e, şimdi okuyacağım ayetler bakın burada yazıyor Suretul Duha, Duha suresinden. Bu sure-i celile gördüğünüz gibi buradan yaklaşık üç beş tane ayet-i kerime okuyacağım. Bu sure-i celilenin sebebi nüzulü, yani inme sebebi şu, kısaca hemen söyleyeyim. Mekke müşrikleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhine yaygara çıkarttılar. Yaygara şu: Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi onu terk etti, ona kızdı. Çünkü ayeti kerimeler bir müddet gelmemiş, bir fasıla olunca böyle bir yaygara çıkarttılar. Tabi Efendimiz de o, o günkü şartlarda Mekke müşrikleri hiç rahat durmuyorlar. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i tebliğ etmeye başlayınca onlar tamamıyla karşısına çıktılar ve eziyet etmeye başladılar. Malum biliyorsunuz. Efendimiz de müteessir oldu. Teselli babında Rabbimiz bu ayetleri indirdi. Şimdi bakalım, hemen kulak verelim ayeti kerimelere. Şöyle başlıyor. Estaizu billah. Ve duha. Burada Allah'ımız yemin ediyor. Şu vav harfi kasem vavı. Yani kuşluk vaktine yemin olsun ki <clears throat> Rabbimiz yemin ettikten sonra önemli bir haber verecek. Bakın devam ediyor yemin. Velleyli, geceye de yemin olsun. İzâ secâ, karanlığı ortalığı kapladığı zaman geceye de yemin olsun ki mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. Senin Rabbin sana ne kızdı ne de seni terk etti. Habibim yok öyle bir şey buyuruyor Allahu Teala. Senin Rabbin sana ne kızdı ne de seni terk etti. Devamındaki ayet-i kerimelere bakalım. Evet, dördüncü ayeti kerimede de şu şekilde. Estaizu billah. Velel ahiretu, elbette ki ahiret hayrun, daha hayırlıdır leke, senin için Habibim. Elbette ki ahiret daha hayırlıdır. Neden? Minel ula. Ula dünya demek. Dünyadan. Yani Rabbimiz ne buyurdu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki Habibim, Elbette ki ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Devam ediyor ayet-i kerime. وَلَسَوْفَ yakında, çok yakında yu'dike rabbuke, Rabbin sana verecek, feterda, sen de razı olacaksın buyuruyor Allahu Teala. Yani yakında dediği Rabbimizin buyurduğu, Habibim sana cennette öyle nimetler ikram edeceğim ki hiçbir beşere nail olmayan makamı Mahmud'u vereceğim. Sana şefaat makamını vereceğim. Cennetin sonsuz nimetlerini ikram edeceğim. O Mekke'deki o müşrikler tamam sana eziyet çektiriyorlar ama işte bu ayetlerle birlikte teselli ediyordu. Bu ayeti kerimenin tefsirinde şöyle bir hadis-i şerif zikredilmiş ki onu paylaşmak istiyorum özellikle sizinle. Orada Efendimiz şu sözü buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, ümmetimden bir kul cehennemde bulunduğu müddetçe vallahi razı olmayacağım buyurmuş. Bize bu kadar düşkün olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bunun kıymetini bilmemiz, ümmeti Muhammed olmanın sevincini yaşamamız lazım. Özellikle şu Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıma yolunda gayret etmemiz lazım. Rabbim cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e bu nimetin kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Onun yolunda olmayı, onun yolunda ölebilmeyi Rabbim cümlemize ikram eylesin. Bütün günahlarımızı aff ve mağfiret eylesin. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.